Burada çok enteresan bir örnek, hiçbirimizin bunu hafızasından çıkarmaması gereken bir örnek. Buhari'de beş bin yedi, Müslim'de de iki bin iki yüz birinci hadis olarak geçiyor. Çok enteresan ama bunu asla unutmamamız gerekiyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh bir hatırasını anlatıyor. Diyor ki, burada bakınız, o nükleer enerji mi Kur'an örneğinden, biz onlara Kur'an indirdik Ankebut suresinin ayetinden. Burada Allah'ın muradı olan kulları Kur'an'ı yakalasınlar düşüncesi ashab-ı kiramda nasıl gerçekleşmiş? Bunu örneğini görüyoruz. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh diyor ki, sahabenin ileri gelenlerinden bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi bir göreve gönderdi diyor. Bir grup sahabi beraber işte diyelim ki Adapazarı'na gittiler mesela. İşte yer ismi zikretmiyor. Gittiğimiz yerde işimizi gördük. Bir genç kadın geldi. Dedi ki bizim kabilenin başındaki adam, ağamız diyelim hani şimdi. Akrep soktu. Adam ölüyor. Akrep sokmasına karşı bir bildiği olan var mı içinizde? Bizim de doktorumuz yok burada dedi. Ebu Said el-Hudri diyor ki radıyallahu anh, içimizden biri ben anlarım o işten dedi diyor. Gitti kadınla diyor. Birbirimize baktık. Ulan bu hiç duydunuz mu bu? Doktorluğu var mı bunun akrep, akrep sokmasından, yılan sokmasından ne anlar bu? Merak ettik ne yapacak? Biraz sonra otuz tane koyunla geldi diyor. Gitmiş meğer adamı iyi etmiş, ona otuz tane koyun hediye etmişler, ağamızı kurtardın diye. Herkese de içecekleri kadar süt ikram etmişler. Teşekkürler etmişler bunlar. Adam kurtulmuş. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh diyor ki adama dedik ki ismini zikretmiyor. Neden? Meşhur birisi değil. Yani ashab-ı kiramın öyle Ebu Said el-Hudri gibi birisi de değil. Sıradan kim bilir üç gün önce, bir hafta önce iman etmiş birisi. Koyunları almışlar. Sütleri de içmişler hediye. Ya da muayene ücreti karşılığı, tedavi ücreti karşılığı. Ebu Said el-Hudri demiş ki ona, ya sen anlar mıydın bu işlerden? Yok, anlamazdım demiş. Ne yaptın da adamı iyi ettin demiş. Fatiha suresi okudum adama demiş. Ya nereden biliyordun Fatiha suresinin akrep yılan sokmasını iyi geleceğini? Bu noktaya dikkat ediyoruz şimdi. Şimdi bakın ne diyor. Bu zat alim değil. Kur'an'ın tamamını bilmiyor. Zaten inmemiş Kur'an'ın tamamı. Ne bil? Kur'an-ı Kerim'in ağır sureleri, Bakara suresi, Ali İmran suresi, Tevbe suresi, bunlar hep Mekke, Medine'de son yıllarda indi. Bir indiyse de bu ezber bilmiyor zaten. Ne biliyordun Fatiha suresinin okunacağını? Cevap çok net. Ya Peygamber bize demedi mi Kur'an'ın anasıdır bu sure? Kur'an'ın özüdür Fatiha suresi demedi mi? E dedi.
Aklıma geldi ki ben Fatiha suresini okursam bu adam Kur'an'ın bütününü okumuş olacağım için iyileşir adam düşündüm dedi. Ve isabet etti. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh demiş ki bu koyunlara dokunmayın demiş. Gideriz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlatırız bunu. Helal mi değil mi o söylesin bize, sen ne yaptın belli değil demiş. Onun da aklı almamış. Gitmişler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Resulallah böyle böyle oldu, bize otuz tane de koyun hediye ettiler. Belki otuz kişiydiler, birer koyun hediye ettiler. Artık o rakamlar belli değil burada. Biz de süt de içtik ya Resulallah. Efendimiz buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, o adam nereden anladı Fatiha'nın bu kadar güçlü olduğunu? Ya bana da bir hisse verin bu koyunlardan buyurmuş. Yani helaldir size demek için. Burada neyi yakalamak istiyorum? Yakalamak istediğim şey şu. Sahabenin elindeki Kur'an bizim elimizdeki Kur'an'dır. Hatta o sahabinin elindeki Kur'an'dan daha toplu bir Kur'an'dır bizim elimizdeki Kur'an. Çünkü bu sahabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından üç gün önce bu olay olduysa Kur'an'ın bütününü e, biliyordu diyebiliriz. Bir ihtimal beş sene önce oldu. Kur'an'ın tamamı yoktu. Şimdi tamamı var Kur'an'ın. Bizde de hasta okunur. Ama ne zaman okunur? Doktorlar geri gönderdiyse, ağrı kesicilerle artık hazırlanın, vedalaşın deyip gönderdilerse hocayı çağırın olur. Bu zatın kafasındaki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın anası demişti Fatiha için. Demek ki Kur'an'ın bütünü bu. Okurum iyi olur adam. Ruhu hafızda bile yoktur. Görünürde. Şimdiki manzaramızda. Neden? Çünkü Kur'an'ı ezberlemek görev olarak bu teslimiyetin yerine oturtulmuştur. Halbuki Allah Müslüman derken Kur'an'a böyle teslim olmuş insan demek istiyordu. Bizde İlahiyat Fakültesinde tefsir dersi Kur'an'dan farklı bir şeyler yakalamak için en iyi ihtimalle okunuyordur. Medresede de Arapçasını anlamak için okunuyordur. Bu sahabi ise tefsir nedir adını duymamıştır. Ashab-ı kiram döneminde tefsirin kitabı değil adı da yoktu zaten. Tefsir diye bir şey bilmiyorlardı. Ama bu zat ne biliyordu? Allah Kur'an indirdi. İnsanlara şifadır bu Kur'an diyor. Ben hepsini bilmiyorum. E Fatiha Kur'an'ın anasıdır diyor. Okudum mu Fatiha'yı? Tamam, trafoyu yakaladım demektir. Mantık, teslimiyet mantığı bu.